Tamamdır, başlayabiliriz.
Tamam mıyız abi? Merhabalar Sinem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar. Çok çok heyecanlıyım.
Herkes öyle bugün maşallah valla.
Çünkü muhteşem bir ekip, muhteşem bir hikaye. Ee, çok keyifli çalıştık ve şu an izleyecek olmak beni acayip heyecanlandırıyor.
Beklentiler çok yüksek.
Evet.
Bu size nasıl geçiyor?
Çünkü gerçek bir hikaye. Senaristimizin kendi annesinin hikayesi. O kadar güzel bir kalemi var ki okurken zaten, zaten boğazımızda bir yumru oluştu, hala gitmedi. Oynarken de aynı şekilde. Şimdi de buluşacağız ya, sanki bilmiyormuşum gibi heyecanlıyım yani.
Peki ilk okuduğunuzda neler hissettiniz? Kabul ettiren şey neydi ilk etapta sizi?
Bir kere, e, hikayeyi o kadar güzel anlatmış ki şu anda gerçekten e, böyle güzel hikaye bulmak çok zor. E, gerçeklik, gerçek olması çok güzel. Kadro çok güzel. Faruk Teber'le çalışmak muhteşemdi. E, Hoca ile iki bölüm çektik. E, benim için inanılmaz bir ders gibiydi adeta. Çok güzel bir karakter çıkardık birlikte. E, hepsi, bütün faktörler etkili oldu.
Peki sizin karakterinizden biraz daha anlatabilirsek nasıl bir karaktere hayat vereceksiniz?
Benimki hayatın içinde olan bir karakter. Ee, biraz tehlikeli bir karakter. Ee, tutkulu.
Sevmeyecek miyiz? Hani.
Çok da spoiler vermiyorum. Takdiri seyirciye bırakıyorum. Biraz kızacaklar ama bu karakterler de gerçek, hayatın bir parçası. Aslında hepsi hayatımızda bize deneyim veren insanlar. Yani kötüler de bize bir şey öğretiyor ya hayatta. Hepsinin hayatta karşımıza çıkma sebebi var. O yüzden e, karakteri çok sevdim. Dişli bir karakter. E, oyuncu arkadaşlarıma bayılıyorum. Hepsini çok seviyorum.
Evet abi.
Bütün yani aslında bütün faktörler benim için tuttu yani. Keşke şöyle olsaydı diyebileceğim hiçbir şey yok.
En güzeli de bu olsa gerek sizin için.
Evet.
Peki sete girdiğinizde neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Orada vakit nasıl geçiyor?
Çok keyifli geçiyor. Ee, doksanlı yıllar, bir anda kıyafetler, işte araçlar, değişik bir dünyanın içinde buluyoruz kendimizi.
doksanlı yıllar.
Ben çünkü işte seksen beş doksanları biraz olsun yaşadım. Ee, hatta dün bize hepimize bir kutu hediye ettiler. İçinden doksanlar oyuncakları falan çıktı. Şimdi benimkiler evde onlarla oynuyor. Ee, bir de böyle bir kara-, e, hikayenin içinde aslında günümüzde bile hala aynı şeyler yaşanıyor. Ee, Zuhal Bergüzar inanılmaz bir karakter çıkarttı. Onunla da çok gurur duyuyorum. Yani hepsiyle aslında bir arada olmaktan dolayı bütün ekip arkadaşlarım çok keyifliyim. O yüzden sete koşarak gidiyorum.
Aa, biz de baş, maşallah diyelim öncelikle. Başarılar diliyoruz, bol reytingler diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Her şey iyi olur sizin için inşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Görüntü alalım. Biraz geri gelir misin?
Teşekkür ederiz.